Merhaba yine arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte Sıkı e, Cities Skylines'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar e, bayağı bir borç içine, batağın içine batmıştık. E, demiştim arkadaşlar, oyunun kendi içerisinde olan bir para hile aktif para hilesini aktifleştireceğim diye. Onu aktifleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramız e, sonsuz işareti. Şimdi e, aktifleştirdiğim sebebi arkadaşlar hani ya göstereyim şöyle. Burada e, altmış bin liralık bir borç şey almıştık. E, yirmi bir bin liralık bir e, bankadan borç çekmiştik. Bunlar da da yapamayacağımız için hani şimdi şunları şimdilik ödeyelim de elimizden kalmasın. Ondan sonra okullarımız açılmıştı, lise açılmıştı. Bir tane lise koymuşuz, kütüphaneyi koymuşuz. E, ulaşım geldi. Ulaşımla ilgili hiçbir şey yapamıyoruz. Yani, yani buradaki insanlar biraz mağdur kalıyor. Burada hani millete yetişecek kadar arabası olan var, olmayan var. Onlar için mecburen hileyi aktifleştirmek zorunda kaldım. Sonra yol yapımı yapamıyorduk. İşi, iş olanakları biraz sıkıntılıydı. Onun için mecburen hileyi aktifleştirmek durumunda kaldım. İşte su konusunda olsun, elektrik konusunda olsun, hepsinde sıkıntı çekiyorduk hastanelerde mesela. Bunlarda sıkıntı çektiğimiz için mecburen bunları aktifleştirmek durumunda kaldım arkadaşlar. Ee, şöyle devam edelim şimdi. Şöyle bir yaşlı bakım evini güzel bir yere koyalım. En azından şuraya koyalım bakım evini, en azından tüm şeyleri etkilesin. Çocuk sağlık e, merkezini de şöyle bir yere koymayı düşünüyorum. En azından büyük bir ay şeyi o kapsasın. Bu da cenaz şey mezarlığı da tam e, şuraya koysak nasıl olur ama bu taraf etkilenmiyor. Şunu da tam e, şöyle koyacağız ama yine etkilenmiyor. Mecburen şunu şöyle bir ortaya koyalım. E, bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar, tam olsun. Şimdi bakalım. Şuralarda kırmızılık var arkadaşlar. Şunu da yerleştirelim şuraya. Güzelce. Buranın da eğitim durumu biraz daha iyileşsin. Hatta bir tane de şöyle yerleştirelim eğitimler. İlkokul yerleştirdik. Bir tane lisemiz. O lise bayağı bir kötü. Bir lise şuraya yerleştirelim bari. Ee, bir lise de şöyle yerleştirelim. Bir tane de şöyle yerleştirelim. En azından çalışanlarımız daha çok olsun.
Kütüphane burada, kütüphane yok. Kütüphaneyi de yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi gelelim otobüs terminaline. Ee, işte şunu şöyle koysak. Tamam. Şimdi arkadaşlar dağıtımımıza başlayalım. Bir durak. Şöyle dağıtım yapacağım arkadaşlar. Şu şekil dağıtımlarımızı yapacağız. Şöyle şuradan şu şekil çıkarız. Şuradan şöyle dağıtımları yaptıktan sonra en son bitirmeyi burada bitiririz. Hatta şu sanayi bölgesine de getiririz. Ondan sonra hepsini hallettikten sonra devam ederiz. Şimdi bir de şu aradan geçsin. Ondan sonra tekrardan şöyle gelsin en azından. Ama bayağı bir dönüş açısı olacak. Buraya koymuşuz. Şuraya bir tane koyalım. Şu köşede yok. Şuraya koyalım. Şöyle koyalım. O yol tamam değil. Şöyle ve şöyle. Şöyle de birleştirelim. Tamamdır arkadaşlar. Yerleşkemizi hazırladık. Şuralara da ilerleyen zamanlarda yerleşkemizi yaparız. Şimdi şöyle bir devam ettirelim. Zaman şöyle devam etsin. Hatta bir dakika. Şunu ayarlamayı unuttum. Şunu şöyle yapalım. Şimdi bizim e, şuralara biraz ağaçlandırma yapalım arkadaşlar. Çünkü orası fazla e, boş duruyor. Bu buraya olmuyor. Niye öyle durmuyor? Soluk duruyor. Ha şeyden ötürü. Hani ya burada şey ağaç koyduğumuz zaman direktmen buranın gazları, kirli gazları direktmen etki yapıyor. Mesela şuraya güzel bir şey yapalım. E, burası neymiş? Bir dakika bakalım. Ha lise arkadaşlar çok güzel. E, şurayı şöyle çeviririz. Burayı liseye bir şu apartmanı, şu apartmanı şuradan kaldıralım. Şuraya güzel bir parkımızı yaparız. Lisenin parkını. Güzel olur yani. Şimdi o peyze onları da yapalım arkadaşlar. Hazır elimizdeymişken. Şurayı şöyle boş bırakalım da şeyimiz, sıkıntımız olmasın.
Tamamdır. Şuraya güzelce bir lisenin şeyini yaparız. Hemen. Neredeydi onlar? Şuradaydı galiba. Evet. Mesela. Ha, bu buraya olmuyor. Şurada vardı değil mi? Mesela şöyle bir heykel koyabiliriz hani lise eğitim alanına. Şöyle güzel oturma yerleri yaparız. Şimdi bunların ortalarına şöyle ışıklarımızı koyarız. Kimi yerine de şöyle piknik için masalar koyalım arkadaşlar. Şöyle çöpleri de atsınlar. Mesela şöyle kimi yerlerine de şöyle güzelce çiçeklerimizi yerleştirelim. Şimdi bir de şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle bir iki tane de hani şeyler olmak oynamak isterseler diye. Tamamdır. Şurasını hallettik. Ha, pardon, biraz daha koya çalılık yerleştir. Bu çalılık çok büyük. Mesela şu çok kapatıyor. Çiçekliğimizi koyduyduk zaten. Şöyle birkaç tane de ağaç yerleştirelim ki arkadaşlar hani ya. Tamamdır. Şimdi burası tamam. Şeyimizi yerleştirdik. Şuranın neyi var? Tamam, oranın da sıkıntısı yok. Şöyle zaman bir devam etsin arkadaşlar. Şuranın suyu yok. Hemen şöyle bir Şöyle suyu da çekeriz. Tamamdır. Şimdi yavaş yavaş şehrimiz otursun. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi otobüslerimiz işe başladılar. Dediğim gibi arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim yoktu. Ee, bütün ma-, borçlarımız iyice arttıydı. Onun için mecbur, siz mecburen kaldım. Hani size de içerik çıkartmak istediğim için bu, bu şekilde bir yol izlemek zorundaydım. Ee, yani yapacak bir şeyim yoktu arkadaşlar. Hani bak, yani böyle yapmasam da güzel içerikler çıkar, çıkmayacaktı. Şuralarda şuralara park yasaklarını getirelim yine. İnsanlar park alanlarına park etsin. Güzel, otobüslerimiz devam ediyor. Bakalım insan şu anlık kimse gelen giden yok. Zamanla ilerledikçe. Evet, şehrimiz yavaş yavaş oturmaya başladı arkadaşlar. Güzel. Şimdi bakşa ne yapabiliriz? Şuraya bir e, göbek yapsak, şunları birleştirsek en azından şunun gelip gidişi daha iyi olur. Onu hallederiz. Şuraya şuranın şöyle yolunu birleştirelim. Zamanlarda oralarda bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yeterince şu ne diyor? Yeterince yeterli çalışanımız yokmuş. Niye yok mesela? Kütüphane iyi. Ee, üniversite, lise biraz iyi değil. Yani onun için de şuralara tekrardan bir liselerimizi koyalım. İlkokul biraz sorunsalımız var ilkokulda. İlkokulu da şöyle koyalım ki eğitim düzeyimiz tamam. Sen ne diyorsun? Yeterli işçi yok. Hemen şöyle şuraya yeterince işçiyi koyalım. Evet, şöyle devam etsin arkadaşlar. Sanayide sıkıntı yok. Sanayiyi çözdük sonunda. Tamam, gelecekler. İki eleman arıyorsun. Tamam, onlar gelecek sana. Mesela yeni toprak al diyor ama alırız. Şurayı şöyle uzatalım.
Tamamdır. Evet, şehrimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Elektrik sıkıntısı var. Hemen elektrik sıkıntısını da çözelim. Bir tane daha şey koysak nasıl olur? En azından şunu da şöyle koysak. Tamamdır. Bu da buradaki elektrik sıkıntısını çözsün. Bu burayı bayağı bir kirletmiş arkadaşlar. Şöyle bir tane de şey koyacağım. Sanayi bölgesine tabii şu şekilde. Şimdi şuna direktmen şeyleri bağlayalım arkadaşlar. En azından arıtıl, arıtılmış su olsun bak şurada. Şurası canımı sıktı. Oraya güzel bir şeyler yapacağım ki anca dönsünler. Şimdi şöyle yapalım en azından. Biraz daha göbek mecbur e, büyük yapacaktık. Tamamdır. Şimdi şöyle dönsünler. Da şurayı şöyle yapalım da bari. En azından şöyle gidip gelsinler. Şimdi belli olur. Yo, buraya şuraya mesela ne koyabiliriz? Şurada ne var mesela? Ha mesela şöyle U dönüşü yasak olsun. Tamam, şöyle dönüp gelsinler. Çok güzel oldu. Ama yine aynı şekilde yapıyorlar. Ki tarafa da dönebilir şöyle. Hatta şunu biz böyle niye yaptık ki? Şunu al. Şurayı şöyle yap. Şöyle.
Heh. Şöyle gidip dönerler. En azından buradaki insan da en azından buradan da şöyle yol ayrıldık mı o tarafa doğru geçerler. Çalışacak işçimiz şey yapalım da bari. Şöyle uzunca ama bir şeyimizi çekelim. Şimdi şuradan şöyle verirsek. Şunu da şuradan verirsek tamam. Şuralara güzelce bir şeyler yapabiliriz. Hemen seni şöyle yerleştirelim. Şunu yerleştirelim. Devam edelim. Çalışacak insanlar için de biraz şöyle bir bölgeleri koyalım. Şimdi buranın su sıkıntısı yok. Çöp sıkıntımız yok. Şundan bir tane koyalım arkadaşlar. Bu bizim işimizi çözecek. Çöpleri ayıklamak için köprümüz var. Sonra ne yapabiliriz? Bir bakalım şöyle bir. Şuradan bir bakalım. Eğitim durumumuz nasıl? Tamam. Mutlular. Sağlık durumumuz, şuranın sağlığı yok. Hemen şuraya bir hastane atalım. Şöyle bir seni atalım. O şuraya etki etmiyor. Şöyle şuraya koyalım bari. iki tane olsun. Çocuk sağlık. Tamam. Bunun etkisi tamam. Karakol etki etmiyormuş. Şöyle bir karakolumuzu koyalım. İtfaiye, itfaiye de hak getire. İtfaiye de şöyle koyalım. Oo, burası sıkıntı işte itfaiye için. Koy. Bir tane şurayı yık, şunu koy. Eğitim durumu. Eğitim yavaş yavaş gelişmeye başlamış. Bunda sıkıntı yok. O, bunda şurada biraz hafif sıkıntı var. Şunu şöyle koyalım. Şimdi buralara yeni bir duraklar çekmemiz gerekiyor. Onu da şuradan başlatacağım. Hatta aynı yerden başlasın. Aynı yerden başlayamıyor mu? Başlamıyormuş. Evet. Şu... Bakalım şöyle buralardan başlayacak mı? Çıktılar. Geliyorlar inşallah. Aynen. Tamamdır. Duraklarımız hazır. Buranın da inşaatını hallettik. Şuranın Suyunu da halledelim. Şu şekil. Şunlar da çalışacak, eğitim yok diyor. Şunları şöyle yıkalım arkadaşlar. Hatta oraya yeniden bir şeyler otursun. Şöyle toprak genişletmemiz geldi arkadaşlar. Bunlarla da güzel bir şeyler yaparız bu tarafları falan. İlk önce şu alanımızı halledelim. En son diğer tarafları hallederiz. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.